Geldik. Hı? Yoksa anneanneni Fransa'ya mı özledin? Hep burada kalmak ister misin?
Nereye? <laughs> Nereye dayısı doyamadı ona? Nereye ya? <laughs> Çay toplamaya gelecek misin benimle? Ya yerim senin de mayamış gözlerin ha.
Dayısı Osman'ın yemeğini sen yedirebilir misin?
Elbette ne demek. Hadi bakayım küçük baba, burası soğuk, içeri geçelim gel.
Bunu da alacaksın bununla, tamam?
Tamam. Tamam hadi içeride.
Çok acıktım. Karnım aç.
Tamam Osman. Hadi.
Aç kaldım.
Osman. Bak ne diyor, bak ne diyor. Hadi gel.
Ben aç kaldım vallahi.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim.
Babana üzüldüm.
Yapacak bir şey yok. Buna alıştım artık.
Selin, babalarımız gençken yakın arkadaşmış. Sadık söyledi.
Öyle miymiş?
Sana söylemedi mi? Öyleymiş. Hatta Aziz de dahil içtikleri su ayrı gitmezmiş.
Ben biliyorum Kartal.
Sence de ilginç değil mi? Yani insanın tesadüfün de bu kadarı diyesi geliyor.
Belki de tesadüf değildir.
Gel bakalım gel, gel, gel.
Hey. <laughs> Sadık, Selin Hanım nerede?
Dışarıda beyim. Kartal Bey'le konuşuyorlar.
Ya, ha, tamam.
Gel bakalım, gel, gel, gel.
Hadi bakalım.
Zıpla, zıpla.
Belki de tesadüf değildir derken ne demek şimdi bu?
Hiç öylesine söyledim.
Selin, sen benden bir şey mi gizliyorsun?
Yok. Ben sadece buna tesadüf demek istemiyorum.
Neden?
Kartal, sen ve ben Fransa'da. Babalarımızın iyi arkadaş olduğunu biliyor muyduk?
Hayır.
İşte o zaman buna tesadüf diyemeyiz. O kader. Seni ve beni Aziz'in çatısı altında buluşturan şey geçmişimiz, alın yazımız. Ben böyle düşünüyorum.
Selin, neyin peşindesin?
Kartal, sen bunu bir türlü anlamıyorsun.
Benimle oyun oynama Selin. Aziz'le ilgili bir şey var. Geçmişle ilgili bir şey var. Söyleyecek misin bana?
Hatayı başkasında değil kendinde ara.
Selin. Neredesin sen? Her yerde seni aradım.
Buradayım işte.
Hadi gidiyoruz.
Nereye?
Sana bir sürprizim var.
Sürpriz mi? Gerçekten mi? Hadi gidelim o zaman.
Hadi gel.
Gir koluma.
Tamam.
Hadi bakalım.
Kartal Bey'e iyi geceler demeyecek miyiz?
İyi geceler Kartal.
İyi geceler.
Cengiz, arabayı hazırla hemen.
Hemen abi.
Kafayı yiyeceğim ya. Toplamış ev herkesi, ben evleneceğim diyor. Lafa bak.
Demiştim sana, babanın şu an Selin dışında hiçbir şey gözü görmüyor.
Ne olur peki en kötü sence? Hı?
Yani Selin imzayı attığı anda servetin yarısına ortak olur. Ben demiyorum, yasalar diyor.
Böyle bir şey kabul edilemez.
Neden konuşmayı denemedin babanla?
Ters teper. Seninle ilgili kendisiyle konuşulmuyor ki. Bir de konuşan bensem.
Ay ne yapıyor bu Aziz Alkan Allah aşkına, çocuk mu? Selin in mi cin mi bilmeden nasıl kalkışır böyle bir işe?
Git kendisine sor. Zerrin bir şey yapmamız lazım. Bizim bu işe engel olmamız lazım.
Yani nasıl yapacağımızı söyleyeyim. Tek bir yol var.
Neymiş söyle.
Kapı gibi bir evlilik sözleşmesi hazırlayacağım.
Neden holding'e geldik?
Sürpriz burada.
Burada.
Hı hı, yukarıda, gel. Buradan sonrasını gözlerini kapalı gideceksin.
<laughs> Çok heyecanlı.
Kapa. Gir koluma. Şimdi yürüyoruz. Yürüyoruz, yürüyoruz, yürüyoruz. Şimdi bir kapıdan giriyoruz.
Gözlerimi açayım mı?
Hayır, hayır, daha değil, daha değil, daha değil. Gözlerini açabilirsin.
İnanmıyorum. Aynı Fransa'daki atölye.
Burası senin için yapıldı Selin. Madem burada kaldın, madem fedakarlık gösterdin, işte bu da ödülü.
İnanmıyorum. Her şeyi düşünmüşsün.
En değerli esansla bile getirtmişsin. Nerede bulabildin bunları?
Elimden geleni yaptım.
Şu anda zor tutuyorum kendimi. Hemen oturup bir koku yapmak istiyorum. Çok özlemişim.
Seni böyle mutlu görmek bir ömre bedel.
Bu sözleşme işe yarayacak mı sence?
Elbette. Öyle maddeler koyacağım ki zırnık bile koklayamayacak hatun kişi.
E peki nasıl imzalatacağız? Babam bunu öğrenirse beni keser atar.
Şöyle yaparsın. Çekersin bir köşeye. Ya bunu imzalarsın dersin ya da nikahı unutursun.
İmzalamazsa niyeti ortaya çıkar.
Daha ne? Servet avcısı olduğu tescillenir.
E bir sorun kalmadı ki, bütün sorunlar çözüldü.
Yani.
Ölürüm ben sana be.
Ha, ben de.
Hı? Gel bunu kutlayalım.
Kutlayalım mı?
Hı.
Aziz beni çok mutlu ettin.
Bugün seni öyle ağlarken gördüm ya, yıkıldım. Ağlama sen. Bu güzel gözlerin hep gülsün.
İnşallah sen de şu an olduğum kadar mutlu olursun. İnşallah. Sağ ol.
Bu senin elinde Selin.
Nasıl?
Senin vereceğin cevaba bağlı her şey.
Nasıl bir cevap anlamadım.
Evlen benimle.